T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Şadırvandaki Müjde başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ey sen! Çektiklerini düşündüğümde kendimden utandığım kahraman kadın ve yiğit erkek. Düz bir öğretmendin, basit bir esnaftın, sıradan bir memurdun. Patiska kumaşlarına sarmalanmış bir altın külçesiydin. İçindeki madenden haberin yoktu. Fevkalade sabırlıydın ama denenmemiştin. Yaptığın salih amellerle Allah sevgisi kazanmayı hak etmiştin. Ama bunun bir bedeli vardı. Ağır bir bedeldi. Sana sorulsa belki ben o yükü kaldıramam derdin. Ama kader o yükü taşıyabileceğini biliyordu. İşte o yüzden yıllarca içeride yattın, yatıyorsun. İşin açıkçası söylemek zor ama yaşadıkların senin duanın neticesiydi. Duru bir peygamber sevgin vardı. Sahabi aşığıydın. Sonsuz nur okurdun. Sahabi dinlerdin. Hazreti Ebubekir'le yatar, Hazreti Ömer'le kalkardın. Hazreti Hatice deyince ürperirdin. Nesibe'yi duyunca gözün yaşarırdı. İnsanlığa hizmetten gayrı davan yoktu. Mülk, makam hayali kurmadın. En büyük emelin şehitlikti. İşte tüm bu hallerin reddi mümkün olmayan fiili bir duaydı. Kişi sevdiğiyle beraberdir hadisi durumunu özetliyor. Sevdiğinle tabii ki beraber olacaktın ama kaderin hükümleri adildir. Taş taşıyıp sırtı nasır bağlayanların gittiği cennete en fazla pamuk taşımışlar nasıl giderdi ki? İşte kader kalemleri bu boşluğu kapatmak için hadiseleri herkes için bir bir örgüledi. Doğrusu bu yükleri sırtlayabileceğini ummazdım. Meğer koyun postlarının altında ne kahraman arslanlar yatarmış, ne şimşek yeleli küheylanlar gizliymiş munis ceylanların sinesinde. Sana gelince, aslında falan akraban, filan ağabeyin gibi hizmetle bir bağın yoktu. Hatta düzenli namazın, cuman bile yoktu. Ama zindanlara düşmeni kader takdir etti. İlgisiz ihbarlar, itiraflar ve alakasız bağlantılar seni yanıltmasın. Senin oraya girmeni Allah takdir etti. O zavallı muhbirlere kızmaya değmez. Muhatap olma onlarla. Mayan berraktı, sütün temizdi. Farkında olmadığın bir kumaş kaliten vardı. Ama yetmiyor. O halinle ahirete gitsen ne ağabeyin ne de o temiz akrabalarınla birlikte olamayacaktın. Yaptığın salih ameller, doğruluk ve dürüstlüğünle sen onlarla beraber olmayı hak ediyordun.
Onlar da seni bırakıp cennete girmeyi düşünmezdi. Kader sana zindanda çağın sahabileriyle beraber olmak ve onlarla yücelmek imkanı lütfetti. İşte o yüzden yılların orada geçti, geçiyor. Sen genç bir kadındın, bebeğin vardı veya hamileydin veya bekardın veya kendi halinde bir ev hanımıydın. Hizmeti seviyordun, gücün yettiğince her hizmete koşuyordun. Gönlünde meknuz, Meryemi bir ruh heykelin vardı. Bunun açığa çıkması gerekiyordu. İşin doğrusu kadere bahane gerekiyordu. O yüzden kader işgüzar bir talihsizin ihbarını kurguladı. Bir bankanın gölgesinden geçmen, bir okulun öğretmeni olman veya bir kurban bağışın kafi geldi. Zindana öyle düştün. Sıra sende küçük yavrucak. Öyle bir zamanda dünyaya geldin ki benzeri dünya tarihinde nadirdir. Çakalların hamile kadınlara saldırdığı, sırtlanların bebekleri kaçırdığı bir alem. Seni teselliye cüret edemem. Kimi zaman annesiz, kimi zaman babasız büyüdün. Onlara kavuşmak için yıllarca masum gözyaşlarını döktün. Soğuk zindan betonlarında emekledin. Nice Herküllerin kaldıramayacağı yük o narin bedenine yüklendi. Ne diyebiliriz ki? Yükleyen anneciğinin şefkatinin ona kıyasla deryada bir damla olduğu biricik yaratıcın. Yaşadıkların ve çektiklerinle çok yüksek burçlara yelken açacağında hiç kuşku yok. Tıpkı kuyuya atılan küçük ve sevimli çocuk Yusuf Aleyhisselam gibi. Müsterih ol. Mihnetleri Allah'tan gayrı kim en güzel karşılayabilir ki? Ya sen, sadakatle bayrağı gönderde tutan aziz insan, vefanın abidesini dikmek sessiz bir kahraman olan sana kaldı. Kimi zaman kartal yuvana çekildin, Rabbine yol aldın. Kimi zaman gündüzün güvercin tedirginliğinde yiğitçe yola atıldın. Tıpkı boykot yıllarının devasa kahramanları gibi. Develere erzak yükleyip boykotu delen, kimi zaman yakalanıp ölesiye dövülen Hakim bin Hizam gibi. Mağdurlara yardım ettiği için işkence gören, ölümden dönen Haşim bin Amr gibi. Sebat ettiniz, kaldınız. Kendini tanrı sanan Zeus'ları öfkeden çıldırtıp birer Promete gibi mağdur ve mazlumlara umut ateşi taşıdınız, yardıma koştunuz. Sense herkesin saygıyla önünde eğildiği, takdir ettiği bir mülki amirdin, yargıçtın veya efsanevi bir polis müdürüydün, polistin.
Bütün bir tarihin önünde düğmelerini ilikleyeceği bir performans sergiledin. İtiraf etmeseler de buna en azılı düşmanların şahittir. Ne gecen ne gündüzün vardı. Çoluk çocuğunu nadir görürdün. Yaptığın işler çok kutsi, döktüğün ter çok ulviydi. Ama neylersin ki hizmet götürdüğün kitle çok yabani, kendileri için çalıştığın kalabalıklar çok düşkündü. Altın bardaklarda zifoz taşınmaz, çakallara zemzem servis edilmezdi. Kader, kaldırım taşı olmayacak insanları başına taç yapmana, sorguç diye takmana izin vermedi ve böylece seni oradan aldı. Beraberliğe layık olduğun kitleye namzet kıldı. Bedeli ağır oldu. Başarıların için nişanlar alman gerekirken işkence gördün, hastalandın, kanser oldun, şehit oldun. Hariçten gazel okuyan bahtsızlar ne bilsin? Allah aşkı nedir bilmeyen, kurbiyet nedir duymayan, yakin nasıl olur anlamayanlar hücrelerden cennetlere açılan kapıları anlayamaz. Onlar çekiç darbeleri olmadan granitten heykel yontulabileceğini sanır. Onlar ateşten potalarda yanmadan altından anıtlar dökülebilir zanneder. Sense seçkin bir komutandın. Ruhunda bir Halid bin Velid, bir Selahaddin Eyyubi vardı. Ama sen ne yapıyordun? Sabahları erlerini teftiş ediyordun. Sonra taburunu dolaşmaya çıkıyordun. Dosyalar dolduruyordun. Olmayan ve olmayacak varsayımsal savaşlara katılıyordun. Yıldızlar altında geziyor, ışıltılı kostümlerle arzı endam ediyordun. Bunlar da kutsal vatan hizmetiydi ama hayat döngün bu ve benzeri angaryalardan ibaretti. Daha ötesinde ne olurdu ki? Siyasetin peydahlatacağı suni harplerde kan dökerdin veya kanın dökülürdü. Bu amellerle nasıl Ebu Ubeyde veya Cafer bin Ebu Talip olabilirdin ki? Evet, olamazdın ama onlarla aynı madeni taşıyordun. O sebeple de kader sana onlarla aynı çizgide buluşacağın bir menfez açtı. Düşman askerinin yapmayacağını yapacak bir sefil kitleyi önüne çıkardı. Ve o melun şeytani güruh işgal ordularından daha alçakça saldırdı sana ve ülkene. Sen onurunla dik durmayı başardın. Baş eğmedin, boyun bükmedin ve bu keyfiyetinle tarihin şeref levhalarına binlerce emsalinle beraber elmas birer burç olarak nakşoldun. Varsın bunu yeryüzündeki talihsizler bilmesin ve anlamasın. Emin ol, o ağır işkencelerde inlediğinde, sonra karanlık hücrende her gözyaşıyla yere kapaklandığında Mele-i Ala'nın sakinleri yanı başındaydı.
Ki kimi zaman perde açılıyor, sen de bunu görüyordun. Ruhanileri insibalarıyla hissediyordun. Ne mutlu size. Sen ve arkadaşların artık Allah Resulüne birer kardeşsin, birer Ali'sin, birer Esad bin Zürare, Ukbe bin Amir'sin veya Nesibe'sin, Ümmü Ümare'sin. Kendini bilmenin seni sarsmayacağı bir mevkidesin. Cenab-ı Hak ölene kadar çizgini bozmasın. O sebeple sana diyeyim, dev bedeller ödedin ve netice olarak sahabeyle aynı safa yükseldin. Şadırvan dört aslında senin destanını anlatıyordu. Oradan aktarayım. Sahabiyle diz dize geleceksiniz. Dizlerinin sıcaklığını hissedeceksiniz ve dirileceksiniz. Karşınıza isim farklılıkları çıkacak. Ben diyeceğim ki bu Ebubekir değil ama Ebubekir gibi. Ben diyeceğim ki Ömer'in boyu yok ama Ömer gibi. Bu Ali değil ama Haydar-ı Kerrar. Bir tek fark kalacak. Tavsiye çizgisinde arz edeceğim. Onlarda gerçek büyüklük farkı, sizde edep farkı. Diyeceksiniz ki başlarımız başlarının ulaştığı yere ulaşsa, sizin arkadaşlarınız Ebubekirlerle, Ömerlerle aynı zemini paylaşsa, fakat biz yine boyunlarımızı eğecek, başlarımızı ayaklarına koyacağız. Varsın dileyen mübalağa zannetsin. Sen bunu vicdanında duyuyorsun. Allah duyuruyor. Çektiklerini Allah için çektin. Allah'tan dolayı çektin. Artık iki büyük sevinç sana farz oldu. Hala içerideysen henüz ilkini yaşamadın. İlkini zindandan çıktığın gün yaşayacaksın. İkincisini ve daha görkemlisini Allah'a kavuştuğunda yaşayacaksın. Allah yaşadıklarına bedel sana öyle şeyler ihsan edecek ki gözyaşlarıyla secdeye gidip mahcup bir edayla "Ey Rabbim, beni yeryüzüne tekrar gönder, daha ağırlarını çekeyim" diyeceksin. Bu mümkün olmayacak. Seni önceden giden arkadaşların ve her çağın kutsileri karşılayacak. Hani hatırlarsın, yüreği Allah haşyetiyle yanan, dermansız kalan bir sahabisini duyunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem derhal evine koşmuştu. Mecalsiz ve bitkin sahabi kapıda Allah Resulü'nü görünce koşup sarılmış, onun kucağından Allah'a yürümüştü. İşte sen perişan bir halde hücre kenarlarına her yıkıldığında yanında beliren ve alnından öpen peygamberin seni karşılayacak ve sana sarılacak. O sahabi arkadaşına sarıldığı gibi ki özlemini asırlar önce ifade buyurmuş kardeşim diyerek seni müjdelemişti. İşte sen bu sevinçle yine gözyaşlarına boğulacaksın. Bu ikinci sevincin olacak. Sense dışarıdasın.
Çıkamayabilirdin. Sen de hizmetten hizmete koşuyordun. Bir şekilde kapı aralandı, dışarı çıkabildin. Belki de zindanda dik duracak kadar sırtın pek değildi ki kader seni kayırdı. Dayanamayıp yapmayı ummayacağın günahlara girebilirdin. Belki de kaderin bilemeyeceğimiz başka maslahatları vardı çıkmanda. O sebeple altından kalkabileceğin kadarıyla sınandığın için şükret, secdeye kapan. Kaldırabileceğin kadar yük yüklendin. Herkes Yusuf Pekmezci olamıyor. Halime Gülsular gibi olamaz. Halen zindandaki dev insanlarla kimi kıyaslayabiliriz? İnsan yüklendiği mihnet kadar büyüktür. Nasip işi. Şimdi sana düşen içeridekilerle yatman, içeridekilerle kalkman, onların şarkısını söylemen, onların ocağını tüttürmen. Onlarla beraber olma lütfu, kendini helak edercesine onlara destek olmana bağlı. Sense hep dışarıdaydın. Mağduriyetleri uzaktan yaşadın ama elinden geleni yapmaya çalıştın. Tarih senin de kadrini bilecek. Ödediğin bedel diğerlerine denk olmasa da onlarla olma kapısı kapalı değil. Ulul azmane bir gayret ortaya koy. Kendine onlardan kardeşler, kardeş aileler edin. Neyin var, neyin yok, verebildiğin kadar ver. Hala bir hicretin yoksa hemen tasını tarağını topla ve yola koyul. Üste saydıklarıma düşen binbir mihnet oldu. Dışarıdaki sana ve bana düşense Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Zer'e dört nasihatini dinlemek. Ya Ebu Zer, gemini bir kere daha elden geçirerek yenile. Çünkü deniz çok derin. Azığını tas tamam al, şüphesiz yolculuk pek uzun. Sırtındaki yükünü hafif tut. Çünkü tırmanacağın yokuş sarp mı sarp. Amelinde ihlaslı ol. Zira her şeyi görüp gözeten ve hakkıyla değerlendiren Rabbin senin yapıp ettiklerinden de haberdardır, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.